Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde oldukça ince şal ve yelek için kullanılan bir ip var. Bu ipin 100 gramı 500 metre uzunluğunda. Bu şekilde ip almaya gittiğinizde bakarsanız ipin ne kadar ince olduğunu fark edersiniz. İp oldukça ince, yumuşak bir ip. Bu ipimle size güzel bir tığ işi bayan yelek örneği göstereceğim. İsterseniz çeyizlik olarak da kullanabileceğiniz çok güzel ve daha önce hiçbir yerde görmediğiniz bir yelek modeli. İpim çok ince olduğu için tercih ettiğim tığım da ona göre 10 numara, yani 1.10 milimetre bir tığ kullanıyorum. Bugün ucu gayet küçük, ip ince olduğu için. Küçük bir parça hazırladım. Örneğimi size başlarken göstermek istiyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz benim yaptığım parçayla aynı büyüklükte, aynı şekilde ortaya çıkacaktır. Şöyle göstereyim modelimi arkadaşlar. Ön yüzü bu yüz oluyor. Bu modeli yaparken zincir üzerine kuruyoruz. İsterseniz alt kısmına da trabzandan lastik yapabilirsiniz. Ne amaçla kullandığınıza bağlı. Ben sadece modeli sizinle paylaşmak için oluşturduğumdan dolayı bu şekilde hazırladım. Ama dediğim gibi siz isterseniz alt kısmına da trabzan gidebilirsiniz. Bu şekilde yapılıyor. Hemen modelimizin yapılışına başlayarak devam edelim. Ben modele başlarken arkadaşlar göz kararı biraz zincir çekerek başlayacağım. Küçük bir parça göstereceğim. Siz ne büyüklükte bir çalışma yapmayı düşünüyorsanız örgünüzün büyüklüğü ne kadarsa ona göre istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı biraz zincir çekeceğim. Zincir çekerken zincirimi çok sımsıkı yapmıyorum. Sımsıkı yaptığınızda hem üstünü kurmak zor olacaktır hem de düzensiz görünür üst kısmı. Biraz böyle tığın ve ipin kendinden gelen bir bolluk var. Onu bozmamaya çalışın. Bu şekilde yaparsanız her yönden daha düzgün olacaktır örgünüz. Bu şekilde biraz zincir çekiyorum. Ben örneğe başlarken ve örneği bitirirken kenarlarda 5'er tane trabzan yaptım. Siz kendi istediğiniz sayıda trabzan yaparak devam edebilirsiniz. Şöyle şu kadar zincir çektim ben. Başlamak için fazla bile gelecek. Şu kadar göstereceğim arkadaşlar. Model örgü bölümle saç örgüsü görüntüsüyle başlayıp yine saç örgüsü görüntüsüyle bitiyor. Aralardaki fıstık olan bölümleri de bu şekilde. Ben size bir saç örgüsü, bir fıstık, tekrar bir saç örgüsü olacak şekilde bu büyüklükte göstereceğim. Dediğim gibi istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi önce Tığıma ipimi bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincire geldim. Zincirimin 2 teli üstte, 1 teli altta kalacak şekilde zincirimden giriyorum ve 2 2 çıkarak trabzan yapıyorum. Kenarda kalan katlanan zincirimi bir trabzan kabul ediyorum. Yanına yaptığım trabzanla beraber şu anda 2 diye düşünüyorum. Bir defa doladım. Yanındakine geldim. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Yanındakine geldim. Yine 2 2 çıktım. Şu anda 4 olmuş oldu zincirle birlikte. Yine bir defa doladım. Yanındakine geldim. 5. trabzanım oluşmuş oldu. Burada üstüne 2 tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum ipimi. Alttaki zincirimde 1, 2, 3, 4, 5.'den üstte tek tel kalacak şekilde giriyorum ki burası genişlesin diye. Yuva olsun, yuva gibi kullanmak için. Yine ikişer ikişer çıktım. Bir doladım, aynı yere geldim. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir doladım, aynı yere geldim. 2, 2 çıktım. 3 tane yan yana trabzan yapmış olduk. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir kere doluyorum, geldim yuvaya. Aynı şekilde ikinci trabzanımı ve üçüncü trabzanımı da yaptım. Üstüne 2 tane zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5.'den bu sefer üstte 2 tel olacak şekilde girdim. Trabzan yapıyorum bir tane. Yine bir kere doladım. Bir yandan giriyorum. Trabzanımı buradan yapıyorum. Yine bir kere doladım. Bir yandaki zincire girdim. Buraya da trabzan yaptım. Bir defa doladım. Yine bir yandaki zincire giriyorum. Buradan da trabzanımı yaptım. Bu şekilde 4 tane yan yana trabzan yapmış olduk. Üzerine yine 2 zincir çektim. Bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. 5. zincirimde üstte kalan tek telden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bu şekilde buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Üstüne yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doluyorum ve aynı yuvaya tekrar saç örgüsü olması için 3 tane daha trabzan yapıyorum. Üstüne 2 tane zincir çektim, bir doladım. Şimdi bu kenar lastiği yapacağım. Kenarda 5 trabzan yaparak gitmiştim. Yine 5 trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5.ye girdim. Trabzan yaparken üstte 2 zincir kalmasına dikkat edin arkadaşlar. Zincirin 2 teli kalmasına dikkat edin. Yine ikinciden giriyorum. Üçüncüden. Hep trabzan, normal ikili trabzanlar. Bir defa doladım. Dördüncü trabzanımı yaptım.
Bir defa doladım. 5. trabzanımı yapıyorum. Burada şimdi ikinci sırayı örüyoruz. İkinci sırayı örerken 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer yönümü döndüm. Bu ilk çektiğim zinciri birinci trabzan kabul edeceğim. Bir defa doladım. İlk trabzanımı boş bırakıyorum. İkinciden giriyorum. 2 2 çıktım, trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. İkinciden. Bir defa doladım. 3'ten. Bir defa doladım. 4'ten. Bir tane de zincirim var. Toplamda 5 tane olmuş oluyor. Bunu yaptıktan sonra yine 2 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Yuvam belli. Yuvadan giriyorum. Bir dolayıp ikişer ikişer çıkarak buraya 3 tane yan yana trabzan yapmam gerekiyor. Yapıyorum. Üstüne yine 3 zincir. Bir defa doladım. Bu şekilde yan yana 3 tane daha trabzan yaptım. Şimdi burada fıstığımızı yapmaya başlayacağız. Yine 2 zincir çekiyorum önce. Bir defa doladım. Trabzanıma geldim. 2 2 çıkarak yaptım trabzanımı. Yine ikinciye geldim. Yine aynı şekilde üçüncüye geldim. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Dördüncüyü de tamamlıyoruz. Dördüncüyü tamamladıktan sonra burada bir defa ipimi doluyorum. Şimdi yandaki yuvaya değil, alt çaprazda kalan yuvaya gelerek yapacağım. Burada fıstık yaparken ilmeğinizi bol tutun lütfen. Yoksa daha sonrasında düzgün bir görüntü olmayacaktır. İyice genişletiyorum. Tekrar yapacağım. İpimin katı açıldı çünkü. Bir kez, ikinci kez, üçüncü kez, dördüncü kez, beşinci kez yaptım. Topladım. Şu zincirden kalan ilmeğimle beraber düğümlüyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki örgü yuvama geldim. Bu kısmı şöyle göstereyim arkadaşlar. Üst kısmı yapıldığında daha düzgün, daha muntazam görünüyor. Yine bir defa doladım. Aynı yuvaya 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı şekilde yaptım. Üstüne 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Bu şekilde yuvama 3 tane daha trabzan yapmış oluyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Kenardaki beşli trabzanımın üzerine bu şekilde devam ediyorum.
4, 5. Bu örnek bu iki sıranın tekrarıyla devam ediyor arkadaşlar. Hep bu şekilde tekrar ederek gidiyoruz. Hazırlamış olduğum büyük örnekten göstermek istiyorum devamını. Bir sıra ilk sırada yaptığımız gibi sadece trabzan yaparak devam ediyoruz. İkinci sırada ben yine ikinci sıraya geldim. İkinci sırada şöyle göstereceğim. Bir defa doluyorum. Buraya değil altındakine. Biraz daha şöyle netleştirsem. Buradaki kutucuktan değil alttakinden giriyorum. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5 defa çıktım. Düğümledim. Tekrar düğümledim. Bir tane zincir çektim. Ve bu şekilde modelimi oluşturuyorum arkadaşlar. İnşallah denersiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Yakın plan fotoğraflar için arkadaşlar Instagram'da Benim Örgüm sayfamı takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bence güzel bir modeldi. Özellikle bayan yelekler için, tığ işi bayan yelekler için farklı bir örnek. İnşallah yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim.